Rehabilite edilmesi, topluma kazandırılması, suça bulaşmaması, eğitime nasıl diyeyim kazandırılması için
Evet.
yapabileceklerimiz. Şimdi maalesef ki eğitim olarak, okullar olarak hiçbir yaptırım gücümüz yok.
Evet.
Yani maalesef emniyetin de yok yaptırım gücü. Polis bile ne diyor? Yani biz suçluyu yakalıyoruz, yargıya teslim ediyoruz ama yargı haklarından dolayı serbest bırakıyor. Bizim itiraz etme hakkımız yok diyor. Aynı şekilde bizim için de öyle. Yani devlet ne olursa olsun bu çocuğu sen okulda tutacaksın diyor. Ama hiçbir yaptırımın yok, hiçbir yaptırım gücün yok. Bunun için ne yapabiliriz? Şimdi ben şöyle sıraladım. Yani biz bunu tek başıma değil, kendi okul müdürümüz ve rehberlik öğretmeni arkadaşlarımızla öngördüğümüz şeyler.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Okul saatleri dışında çocukların gidebilecekleri sosyal kültürel merkezler, özellikle spor alanı. Çünkü erkek çocuklarımız çok büyük risk grubu. Spor alanı, parklar, yetenek, beceri ve meslek geliştirme merkezleri açılabilir. Şimdi bunları başıboş istemiyoruz ama mesela kültür nedir? Yani pilot bölge olarak uygulanmasını istediğimiz Kayabaşı'nda Muhsin Yazıcıoğlu Parkı var. Oraya spor kompleksi yapılıyor dedi arkadaşlar.
Hı hı.
Yapılıyordur eminim.
Evet.
Yani o spor kompleksinde ne isteyebiliriz belediyeden? O çocuklarla ilgilenecek bir spor eğitmeni.
Bunları da yazalım. Evet.
Yazalım o zaman.
Şimdi hoca hanım, biz istediklerimiz mesela spor eğitmeni ve spor malzemeleri.
Ne istiyoruz?
Zaten belediye bunu yaz spor okulları kapsamında şey yapıyor, takdim de ediyor. Biz diyelim ki ne?
Spor eğitmeni ve spor malzemesi, spor alanı.
Hı hı. Evet, spor alanı.
Hı hı.
Bir de ulaşım diyelim. Yani şimdi bunlar zor bölgelerin çocukları olduğu için belki spor malzemeleri. Bir de veli izin kağıdı olması bizim için teknik olarak tabii.
Şimdi evet, pilot bölge uygulaması olarak hani tek bir mahalle ve okul çevresinde yapılırsak, şimdi ben oraya en yakın olan belediyenin kendi tesislerini göz önünde bulundurdum.
Hı. Hı.
Mesela okuma salonu var.
Hı hı.
Şimdi bu çocukları hani eğitime kazandıralım, kazandırmayalım o önemli değil ama topluma kazandıralım. Bu önemli bizim için.
Tabii zaten iç içe.
Hani okur okumaz çok da önemli değil. Çünkü pek çoğunun gerçekten okumaya kabiliyeti yok bu çocukların.
Evet.
Yani 8. sınıfa gelmiş daha doğru düzgün okuyamıyor. Daha bu çocuktan okuma bekleyemezsin. İleride bir akademik başarı bekleyemezsin. Ama ne yapabiliriz bu çocukların suç örgütlerine katılmamasını, işte risk...
Peki bir de şey yapılabilir mi hocam? Bunların içerisinde hani rehber öğretmen aslında bilir. Bunların özlük öğrenci dosyasında var. Mesela rehabilita edilecek derken bunların dikkat eksikliği, hiperaktivite, yani bu gibi rahatsızlık tanısı olan, şimdi biz de çok özür dilerim, Engeller Derneği de var burada.
Hı hı.
Biz de özürlü deyince ya eli ayağı yok diyor. Aslında zihinsel özürlü grup da bu potansiyelin ciddi içerisinde.
Hı hı.
Yani öğrenme güçlüğü dediğimiz, sizler de daha iyi bilirsiniz. Özel öğrenme güçlüğü olan, dikkat eksikliği olan, hiperaktivite olan bu gruplar da Bu rahatsızlık grubudur aslında.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunların içerisinde tabii bu kadar çocukların geç öğrenmesinde ince motor kas yani gelişimi niye yazı yazamıyor çocuk? Kalemi tutamıyor çünkü. İnce kas gelişimi yani bu beyinden kaynaklı sorunlar var. Aslında böyle bir şeyde bize işte çocuk psikiyatri dediğimiz üniversiteden bir destek isteyebiliriz. Yani bir çocuk psikiyatri bu
Çocuk psikiyatrisi bir tane var zaten.
Ergen diyebiliriz hocam.
ergen psikiyatri yani Maraş'ta tabii çocuk psikiyatri var mı yok mu onu ben
Çocuktan ziyade ergen psikiyatristi isteyebiliriz.
Bir tıpta vardı, o da gitmediyse.
bilmiyorum da ergen psikiyatri olabilir. Yani böyle biz hani sağlıkçılardan da o gün de konuştuk ya Zeynep Hanım'la olduğumuz toplantıda destek isteyeceğiz.
Hı hı.
O bağlamda evet.
Şimdi diğer maddeye geçeyim ama bu çok öncelikli ve gerekli bir şey. Yani spor tesisi deyip çocukların spora kazandırılması deyip yani hepiniz erkek çocuklarının sporla ne kadar ehlileştirilebileceğini veya enerjisinin atılabileceğini az çok tahmin ediyorsunuzdur, biliyorsunuzdur.
Evet.
Yani bu konu çok önemli bence. İkinci konu maalesef ki çocuklarımız çevredeki, şimdi anne babaların şeyi yok. Nasıl diyeyim, gözetimi yok. Pek çoğunun annesi babası geç saatlere kadar vardiyeli sistemde çalışıyor ve çocuklar başıboş bir vaziyette.
Doğru. Hı?
Mesela müdürümüz anlattı. Dün saat 11'de bir öğrenci velisine ziyarete gitmişler. Yani 8'den itibaren gide gide. 11'de diyor daha çocuk sokaktaydı diyor. Oğlum annem baban nerede dedik diyor. Kapısını çaldık diyor. Anne baba evde yok diyor.
Evet.
Yani bu kadar sahipsiz çocuklar. Adı aileli ama bunlar maalesef ki sokak çocukları.
Hı hı. Hı
Yani sokakta yaşayan aileli çocuklar bir nevi. Şimdi bunlar internet kafelerde son derece tehlikeli sitelerde oynuyorlar.
hı.
Son derece tehlikeli mecralarda yol alıyorlar.
Geziyorlar evet.
Evet, bunlar için mesela belediyenin okuma salonu var orada.
Hı hı.
Oradaki okuma salonuna ücretsiz ve çocuk dostu dediğimiz şu filtreli internet merkezleri kurulabilir.
Evet.
Mesela okulumuzun var bir internet merkezi. Fakat orası yetersiz kalıyor. Başında eğitmen olmadığı için şey yapamıyoruz. Nedir? Geldiklerinde çocuklar çok gürültü yaptığı için kullandırmıyoruz artık. Onun için yakınlarda ne olabilir? O belediyenin okuma salonunun bir de internet sitesi eklenmesi oraya.
Hı.
Güvenli internet, filtreli internet siteni. İkinci madde olarak bunu yazıyorum o zaman hocam.
Tamam.
Üçüncü olarak okulların çevrelerinin emniyet birimlerince zaman zaman denetlenmesi, kontrol faaliyetleri ve ben buna bir de emniyet birimleri ve psikiyatristlerce periyodik olarak, yani bir sefere iki sefere bağlı değil, periyodik olarak bu çocuklara, evet ayda bir olabilir, iki ayda bir olabilir ama periyodik olarak tekrarlamalı
Düzenli.
Yani rehberlik çalışması diyeyim. Mesela emniyet güçlerince işte hani sizler en enerjik, güçlü çocuklarsınız, işte emniyet mensubu olmak istemez misiniz? İşte bunun için suçtan uzak durmanız gerekir. İşte sizler potansiyel birer polis memurusunuz vesaire gibi. Yani motive edici, o çocukları yönlendirici rehberlik hizmeti. Bunun için de emniyetten yardım isteyebiliriz. Dün
Şey yapalım.
Antep Milli Eğitimi ile Emniyet Müdürlüğü, gazetede okumuşsunuzdur belki, ortak bir çalışmaya imza atmışlar. Aynen bu şekilde çocukların topluma suça meyilli yörelerdeki çocukların topluma kazandırılması için Emniyet ve Milli Eğitim işbirliği yapıp bu şekilde ortak projeler yürütülmesi şeklinde bir çalışmaya imza atmışlar.
Evet. Bizim aslında bir gençlik projesi vardı. O flaşları inceleme imkanınız olduysa orada
Hı hı.
Evet, orada vardı.
da bunu ayrı bir şekilde o projede yani Pelin Hanım şey yaptık yani gündeme getirdik. Evet.
Bu çalışmayı daha önce şey yaptı.
Evet.
Toplum destek yaptı Maraş'ta. Ahmet Başkomiser yaptı.
Hı hı.
Ahmet Paşa.
Ahmet Başkomiser şu an Çadırkent'te görev yaptığı için yeni başkomiserimiz
Almayacağım. Teşekkür ederim.
Ben de almayacağım.
ne yapıyorlar eğitim konusunda
Teşekkür ederim.
Hı hı.
bilmiyorum. Onlar daha önce bu işi yaptılar.
Aslında böyle aktif
Onlardan destek
O zaman
çalışan, evet.
istenebilir, görüşülebilir.
Tabii.
Bırak şunu alalım.
Emniyet Müdürlüğü ile ortak çalışma için müracaat edilecek diye yazıyorum 3.
Tamam hocam.
madde olarak.
Toplum destek, toplum destek
Toplum destek diye parantez içinde yazın. Onlar ilgileniyor. Bu o birim ilgileniyor.
diye yazarsa onlar rahatlıkla
Tamam.
Onlarla biz görüşüyoruz yani.
Tabii tabii.
Ticari olarak görüşüyoruz sık sık.
Bir diğerine geçersek.
Tamam.
O zaman
Ben açayım abi.
Şimdi arkadaşlar benim evde misafirim ve çocuğum var. Kusura bakmayın. Ben onun için şey yapıp çıkacağım.
yok, Şeref Bey de yetişeceğim
Ha.
Ben de işim var da.
diyor, iş var.
Ben de yetişeceğim.
Tamam.
Aha.
Abla bunların birçoğunu belediye yapmaz yalnız ha.
Ya belediye
İsteyelim de vermek
Yok
yapmayacak ki, biz
onlardan.
yok, biz yapacağız biz.
yapacağız ya. Biz kontrol edeceğiz. Yani mekanizmaları hızlandırıp
Ya olacakları şey yapalım diye.
Aile
çok açık.
Durdursana Hasan.
ihtiyaçlarına göre gıda, yiyecek, giyecek yardımının yapılması. Yani bunu belediyemiz yapıyor ama işimizi biraz daha kolaylaştırmasını istiyorum. Yani özellikle
Ya biz şunu yapabiliriz. Mesela bu yardımları, bu projeler var ya, bu projelere gelen ailelere bu yardımlarda biraz şey yaptığımızda anne baba da çocuk da biraz daha şirin görünmek için şey yapar yani.
evet. Hı hı.
Derken karşılıklı bir güzellik ortaya çıkar diye umuyoruz yani.
O zaman gıda yardımlarında vesairede projeye katılanlara öncelik verilmesi mi diyeyim?
Heh, aynen böyle yazalım.
Hı.
Evet.
Tamam. Biz bunları tek Ercan Bey şimdi belediye yapmayacak. Belediye bunları düşünmeyecek kapasite insan değil.
Ya ben de şimdi az çok işin içinde olduğum için yani her şeyi not almayla he.
Biz hayır. Biz burada hayır.
Bunlar yapılabilecek şeyler. Yani bunlar mevcut belediyenin imkanlarına göre talep edilecek şeyler.
Adama bir tane park bahçeye adam aldıramıyorsun ki.
Ya bu bizim sorunumuz değil.
Yani biz hani bir spor kompleksi yapsın demiyoruz.
Yani boşa.
Yapılan bir spor kompleksi var. Ona bir antrenör istiyoruz.
İçini dolduralım. Heh.
Ha, evet.
Bak.
Ondan sonra bir okuma salonu var. Okuma salonuna bir de filtreli ve güvenli bir internet salonu istiyoruz. Yani bunlar çok makul ve yapılabilecek şeyler.
Yani. Tabii tabii.
<clears throat> Az önce dediğiniz o rehberlik hizmetlerinde maalesef ki o yörede madde kullanan öğrenci sayımız da çok fazla.
Yani.
Madde kullanan öğrenci sayımız. Madde kullanan öğrencileri ve velilerini yönlendirecek rehberlik hizmeti.
Hı hı.
Rehberlik hizmeti demeyelim ona, ne diyelim? Tedavi edici. Bir ne gibi bir yardımları olabilir?
Şimdi hocam çok güzel bir konuya değindi. Bu mesela emniyet camiası tarafından görüşülerek şey de yapılabilir. Tüm internet sitelerinde, kafelerinde filtre konsun diye mesela bir onlara öneri yapılabilir, talepte bulunulabilir.
Tabii talepte bulunuruz. Tabii şimdi bizim buradaki önemli olan, hani dedim ya, bazı şeyler görüşülür. Örneğin emniyet müdüründen bir randevu alır,
Hı hı.
Hı hı.
bu konuyu bir dosya halinde sunar, görüşürüz. Biz dilek ve temennilerimizi belirtiriz. Birlikte çalışmak istediğimizi, işte camide imam arkadaş, okulda öğretmen arkadaş
Evet, evet. Tabii, tabii.
Hı hı.
bu şeyin içinden devam ettiği sürece, olduğu sürece
Evet.
Son maddeyi de
proje
Tamam.
alalım Pelin Hanım'dan.
Şimdi diğerlerine geçiyorum ben. Hani maddi yetersizlikler, işte işsizlik vesaire. Yani bunu hepimiz isteriz. İşsiz olan herkesin iş bulmasını ama yani öyle bir şansımız çok da olmayabilir. Fakat aileleri tarafından istismar edilen ve korunmayan çocukların desteklenmesi. Yani bu çocuklara ne yapabiliriz? Mesela bugün başıma bir hadise geldi. Mezun ettiğim bir öğrencim vardı. Ben anne baba ayrı. Anneyle birlikte yaşıyor çocuklar. Anne de geç vardiyaya kadar tekstilde çalışıyor. Abi askerde. Madde bağımlısı bir abi. Zannediyorsam askerde madde bağımlılığı yüzünden çok fazla borçlanmış. Aile kadıncağız asgari ücretle çalışıyor. Ona rağmen aile 2 milyara yakın para göndermiş borcunu ödesin diye. Çocuk izin almış gelmiş. 6. sınıfta okuyan bir kız kardeşi var. Kız kardeşi okuldan izin alıp kaçıracakmış. Büyük bir olasılıkla satacak para karşılığı kardeşini.
para karşılığı, evet.
Şimdi ne yapacağımızı şaşırdık biz bu durumda. Okul müdürümüz ve müdür yardımcımız kızı evine kadar götürdüler. Peki evinde bir tane yaşlı anneanne var. Kim koruyacak bu çocuğu o abiden?
Veya kaç kere götürebilir ki müdür?
Kim koruyacak bu abiden? Şimdi ne yapabiliriz bu çocuğa? Yani bu durumda olan çocuklarımız var. Geçen sene üvey babası tarafından pavyona satılan bir öğrencimiz oldu. Daha önce de anlatmıştım. Yani bu çocukları nasıl koruyacağız?
Evet.
Ya bu çocukları korumamız lazım ama.
Bunlara farkındalık oluşturma veya o aileden güvenli aile ortamına şey yapma gibi.
Hı hı.
Yani işte bunları Pelin Hanım inşallah böyle anlaşılır bir proje olarak sunduğumuzda okuyan insanların da dikkatini çekecek şekilde dönüştürürse
Hı hı. Hı hı.
İnşallah.
Hı hı.
bunları da inşallah sunup bu insanlarla bir randevu trafiği oluşturalım. Özellikle Emniyet Müdürü, Sağlık Müdürü, Belediye Başkanımız, ondan sonra diğer Milli Eğitim Müdürümüz yine bu projelere destek verecek Sosyal Dayanışma Fonu.
Hı hı. Hı hı.
Biz bu kurumları hem ziyaret edelim hem projelerimizi anlatalım.
Hı hı.
Kendilerinden somut adımlar isteyelim. İşte bize eleman ver, yer ver, kaynak göster, yer göster vesaire.
Tamam. Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde inşallah. Evet, yaklaşık.
Hı hı.
Süleyman Hocam.